Ben Eczacı Can Özkubat. 2017 Yeditepe Üniversitesi mezunuyum. Yaklaşık bir senedir de BASEKULE Eczanesi'nin mesul müdürü ve sahibiyim.
Merhabalar, ben Eczacı Selin Özkubat. Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 2019 mezunuyum. Yaklaşık bir yıldır da eşimle birlikte eczacılık yapmaktayım.
Bizim toplumumuzda bilinçsiz ilaç kullanımı çok yaygın. Özellikle antibiyotikte. Yani en ufak bir şeyde hemen hiçbir test yapılmadan hemen antibiyotik başlanabiliyor. Ve hani başlandığı zaman semptomlar azaldığında hemen bırakıyor insanlar. Öyle değil. Bu antibiyotik komple bitirmemiz gerekiyor başladığımız zaman. Bu birincisi. İkincisi birazcık maddi kaygılar güderek internete yönelim var toplumumuzda. Hani eczaneden almak yerine internetten alırım mantığı biraz var. Bu çok yanlış bir düşünce. Çünkü sahte ilaç, sahte vitamin, sahte kozmetik bunlar çok yaygın ve sürekli bakanlık tarafından, Sağlık Bakanlığı tarafından denetimlerde bunlar ortaya çıkarılıyor ve haberlere yansıyor.